Bugün bolca tavuk var. Tavuk haşlaması var. Al. Afiyet olsun meleklerime. Afiyet olsun meleklerime. Al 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 al. Al ye hadi. Ye hadi. Tosunlarım. Bugün tavuk haşlaması var. Ha, bir küçük daha geldi. Gel. Pis, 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 pis. Ha, bu bir sürü geldi. Bir sürü gel. Pis, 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 pis. Al, al, al. Al kızım. Al, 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 al. Pis, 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 pis. Al ye hadi. Korkma, yavrularını koru hadi. Hadi. Ayağı problemli de geldi. Gel. Al. Pis, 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 pis. Al. Al. Al kuzum al. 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 Gel al. Al. Gel ye gel. Al. Gel ye gel al. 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 <laughs> Küçük gel al. Küçük al. Al. Gel al. Pis, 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 pis. Al. Al. Pis, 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 pis. Ya arkadaş seni çağırmadım. Sen niye geliyorsun ya? Sana da mama vereceğim. Tamam hadi git. Pis, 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 pis. Bak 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 bak. İyi hadi. Gel. Yiyin hadi yiyin. Meleklerim hadi yiyin hadi.